Görme engelliler zaman zaman kendi işlerini kendileri yapabilirler. Anne babaların onları sokağa salıverdiklerinden değil, hayata tutunmalarını istedikleri için ve hayatın zorluklarını göstermek istedikleri içindir. Adım Macide Büşra Yeloğlu. on yıldır görme engelliyim. Retinitis pigmentosa, yani halk dilinde tavuk karası gece körlüğüdür hastalığımın adı. Arkadaşlarımın canlandırdıkları oyun, hayatta başıma gelen olaylardan esinlenerek yazmış olduğum metindir. Çürük bir ağacın dalı gibi hayata tutunmaya çalışıyorum. Bu yolda bize yol gösteren halk eğitim merkezlerine, KOMEK'lere, belediyelerimize çok teşekkür ederim. Hayatta hiçbir şey engel değildir. Hayata pozitif bakmanız ve neşeli olmanız için de hiçbir şey engel değildir. Neşeli olmanız dileğiyle. Esen kalın.
Of, saat kaç oldu Leyla ya? Bir gelemedin. Telefonu da evde unutmuşum ki ulaşamıyorum. Neyse bir de şu karşı köşeye bakayım, acaba orada mı?
Hadi Canan ya, hadi Canan. Nerede kaldın ya? Saat kaç oldu? Of, nerede kaldı bu? Hay Allah, geç kalacağız şimdi ya. Of.
Gideyim de şuna bir yardımcı olayım. Sevap kazanayım. Hey güzellik.
Ah pardon, siz kimsiniz?
Götüreyim seni. Annesi babası maaş almayı bilir. Salmışlar. Sahibin yok mu senin?
Var var, sahibim var da yeni zincirimi kırdım. Aşımı da yaptırmadım. İstersen ısırayım seni.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk sevabımı kazandım. Gidiyorum ben.
Allah Allah. Kadına bak ya, sevap kazanacağım diye. Nereye getirdi beni, yolundan da ektim. Öf! Ne duruyorsun be direk gibi?
Hanımefendi, direğe çarptınız. Şöyle geleyim.
Ya işte sinirden ne yaptığımı bilemedim. Ah Leyla.
Canan, nerede kaldı?
Ah Leyla, nerede kaldın ya valla?
Ya kızım, akşam oldu, sabahtan beri seni bekliyorum.
Ya hiç sorma Leyla ya, yine körlüğün azizliğine uğradım.
Yine ne oldu?
Af, her zamanki yaşadığımız şeyler, gel boş ver, üzülme. Gidelim bir kahvede, kafede bir çay içelim seninle birlikte.
Ay gel.